Yeniden merhaba sevgili K-pop sever dostlarım. Bugün sizinle Stray Kids'in yeni çıkardığı şarkı Lose My Breath'teki favori partlarımı yorumlayacağız. Bu serinin bir adı olsun istedim. O yüzden seri adını Lose My Breath ama sadece favori partlarım olacak. Şarkıdan şarkıya değişecek tabi adı. Neyse çok boş yaptım, direkt ilk parta geçelim.
It only took me a moment, and now I'm in prison to your touch. I, I don't know where it's going now, but I know I need your love.
Ben bu partta kendimi kaybettim. Sırf müzik videosu için sabahladım ve bu sahne geldiğinde ekrana kilitlendiğimi hatırlıyorum. Hatta tepki videom bile var ama arkadaşlarıma özel.
Bombastic side eye.
Bang Chan'ın hem sesi hem de bu sahnesi aşırı hoşuma gitti. Bayıldım.
How my world turned upside down.
Minhyun'un bu sahnesi üzerine lafım yok. Harika. Isırdığı şey ne bilmiyorum. Elma mı şeftali mi her neyse, her türlü çok harika bir sahne.
You're walking in, 'cause when our eyes lock, it's like my heart stops.
Bu slow motion şaka mı? O bakışmaya ve Changbin'in motor sürmesine eridim.
Right now, I feel like dying in a line, no times when you walk in the room. Freezing, but you're steaming. You catch my breath every time you make a move. Can you be a part of my life? Girl, I need you right by my side. When I look at your eyes, I'm out of breath. Now I always
Herkes bu sahnede şok geçirdi diye düşünüyorum. Ben de asla beklemiyordum ama yumuşak tabirle sanki Hyunjin birazdan belamıza üfleyecek gibi bakıyor.
Oh, I feel like there's something coming over me. I feel like there's something coming over me. Oh, I feel like there's something coming over me. Over me, over me. Your lips on my lips make me lose my. We keep 'em there till the noise in my chest. I lose my
Bu partı ayrı ayrı koyamazdım. Bu benim direkt favori sahnem. Şarkının anlamı zaten yakıyor. Buradaki sadece yüzlerinin olduğu sahneyi ilk izlerken bunlar insansa ben mağara adamıyım diye düşünmedim de değil. Suda dans ettikleri yerde çok güzel.
I lose my breath when you're walking in. 'Cause when our eyes lock, it's like my heart stops. I, I lose my breath.
Burada Charlie Puth'un arkadaki vokali ve sekizinin birden arabaların arasında koşmasını beğendim. Çok boş yaptım, genel M V güzel işte. Neyse benim yorumum bu kadardı. Bir de bu şarkının O T sekiz versiyonu yayınlandı, ona ayrı tepki çekmem lazım. İçimde kalır. Kendinize dikkat edin canlarım, bir kavuglandınız.